Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi size ufak bir tanıtma yapacağım. Ben bu kızları taşlarla canlandıracağım. <laughs> Erkekleri kolyelerle canlandıracağım. Hoca bu şey, diğerleri kız işte. Biliyorsunuz siz, hemen geçelim. Geç. Tamam, gidin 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 gidin. Koş toş. Bunu da atlattık bari, ben de eve gideyim. Kanka ya, bugün bize gelsenize. Ay gelsene. Bilmem, annem izin vermez ki. Ver bakayım telefonu. Kanka ne yapıyorsun ya? Kanka ver şunu. Alo teyze teyzeciğim, nasılsınız? Ben çok iyiyim Allah'a şükür. Şimdi bize Ece'yle birazcık bize kalacağız. Olur mu? Namaz kılacağız, dua edeceğiz, her şey yapacağız, Kur'an-ı Kerim okuyacağız, her şey yapacağız. Allah'ım lütfen. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Tamamdır. <laughs> İzin verdi mi? Sıkıdır. Evet. Baban arıyor, bekle. Bir saniye. Alo Samet, Ahmet abicim. Ece ile birlikte biz de birkaç saat duracağız. Allah Samet bir gün bize duracak yani. Lütfen izin verin. Annesi izin verdi. Siz de izin verin. Allah Samet. Namaz kılacağız. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Yapacağız falan. Her şey yapacağız. Hoca. Tamamdır. Bye. İzin verdi kanka. Kanka sen ne biçim şeysin ya. Bravo. Kanka nasıl böyle yapabiliyorsun ya? Bravo, alkışlıyorum yani. Geçelim artık eve hadi ya. Çok uzattın. Tamam kanka ya. Kanka patlamış mısır mı patlatsak ya? O canım çektim. Olur kanka ya. Bekle, ben hemen patlatıyorum. Patlıyor kanka. Tamam kanka hadi. Patlat getir. Tamam. Patlatıyorum hemen. Çok şükür eve geldim ya. Yemek yapayım bari. Kanka yarın okul var ya. Ödev mi yapsak? Okey kanka. Hemen yapalım. Tamam. Bunu ödev yaparlar ve gece olur uyurlar. Kanka boş ver, hadi yatalım. Tamam kanka, iyi geceler. Sana da kanka da kanka sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? De. Yatalım mı? <laughs> Kanka bak senin saçın başını yolarım. Ha, uyu. Ben de uyuyacağım. Üf, ne dedim sanki? Sabah olur. Uyanayım da okula gideyim bari.
Hazırım, gideyim bari okula. Kalk uyan hadi hadi. Kalk artık hadi, okul var ya. Yeter. Üf, tamam ya, kalktım. Kahvaltı yapalım. Dur ben glosumu süreyim, glosu ben bir içeyim. Tamam. Kahvaltı edip çıkalım. Kız ver ben süreyim. Kız gerçekten çok güzelmiş. Tamam. Gidelim. Part 3 yarın. Ay part 5 yarın. Veya akşam olabilir. Bay bay.